Böyle bir ofisim mi var benim? Burada piyanist var falan.
Evet arkadaşım başlasana.
Bir şey içer misiniz ya?
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, orada bağırma hani böyle rahatlatıyorum ben.
Ne yap? Arkadaşım de ki hanımefendi başlamadan önce istediğiniz bir müzik varsa çaldırayım de.
Başlamadan önce istediğiniz özel bir kokteyl bir şey varsa.
Müzik varsa, bir müzik varsa
Müzik! Nasıl bir yer burası ya? Bir müzik varsa orada mutlaka dansçı da vardır. Hop! La la la! Nasıl saçma bir yer ya? Ben böyle kadın güzel demem ki.
al şu masayı böğrüne.
Ha.
Öyle değil. Deminki gibi.
Ha şu içinden doğmalı, tamam.
Evet. Sanki sen onunla çıkmışsın gibi.
Annem annem.
O kadar eski değil.
Eski demedim zaten. Acıdan bahsettim. Hoş geldiniz Melisa Hanım.
Evet, de ki arkamda müzisyenim, farklı bir tarz deniyorum. Nasıl bir ruh halindeysen ona göre bir şarkı çaldırayım de.
Evet. Arkamda müzisyenim. Önümde cımbızım. Umurumda mı dünya? Yani o şekilde değişik bir şey deniyorum Melisa Hanım. Ben maksat sizin gibi yorgun düşüncelere sahip olan hasta demek istemiyorum. Dostlarıma birazcık da olsa merhem olmak istiyorum. Yani ben olayım merhem, siz nerenize sürerseniz sürün artık. O şekilde yaklaşıyoruz. Evli misiniz?
Sözlüyüm.
Hayır, evlisiniz.
<laughs>
Evliyim, evliyim.
Yapma.
Hı hı.
Ama kocamla problemlerim var.
Ama kocamla problemlerim var.
Ama her erkek aynı değil. Bak şimdi beni misal ele alalım. Kadına seven, saygı duyan bir erkeğim ben. Şimdi kendi açımdan da yaklaşıyorum.
Kestik.
Kestik böyle şeyleri yani.
Kestik. Yemin etmedin mi sen?
Yemin ediyorum ya öyle bir erkeğim ya.
Arkadaşım, Hipokrat yemini etmedin mi?
Onu bir ilk defa duydum ya hiç. Ederim ama onu da ederiz.
Niye adilik yapıp kadına asılıyorsun?
Estağfurullah, ben onu şu an geldiği, ilk defa geldiği için burada bir rahat hissetmesi.
Kadına tıbbi bilgini sat. Kendini satma.
Ya mesela başın ağrıyor, hemen ağrı kesici alacaksın, tamam mı?
Arkadaşım.
Evet, alerjin var, gidip test yaptıracaksın, ona ilaç dökecekler. Kızarıyorsa alerji, ona göre ilaç yapacaklar. Bunlar hep tıbbi bilgilerim benim yani. Bunları artık sen de sevdiklerini anlatabilirsin.
Hanımefendi ağlamaya başlayın.
Aa, ağlamayla ilgili henüz bir şey yok.
Masa yeterince içinde değil.
Neyse hanım, arkanızı bir dönün de ben çünkü masayı...
Arkadaşım.
Ama şimdi ne yapayım, kadıncağız görmesin yani.
Arkadaşım o senin masan. Sen ne kadar masayı kendine doğru çekersen o kadar haşmetli görünüyorsun.
Ben bu öyle haşmetli görünüyorum.
Evet.
Öncelikle benim psikoloğa gitmem lazım zaten şu halden dolayı yani. O yüzden
Masayla bütünleşmişsin. Masa demek senin bütün imajın demek. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
çiçek yapacaktım, beceremedim.
Hanımefendi ağlayın.
Üzülme hayatım, üzülme.
Ağlarken manyak manyak hareketler yapın.
Çok güzel.
Bu nişan atılır söyleyeyim. Yani Melisa böyle devam edersen.
Hanımefendi sadece kollarla değil bütün ayaklarınız kollarınız.
Ama bütün ayaklarınız yani ilk ayakta
Arkadaşım izlesene kadını. Evet devam edin.
güzel ayak hareketleri güzel. Değişik hareketler güzel. Güzel. Aa deli.
Delirin.
Deli, deli zaten.
Tamam kesin.
Kadını mı?
Hayır arkadaşım. Şimdi izledin.
Evet.
Buyurun.
Hoşlandım. Bu halinizde de sevdim sizi. Bence nişana atın. Çünkü yol yakınken atın. Yani çocuğu da bu... Nerede delikanlı?
Burada değil.
Burada değil mi? Aman o zaman ya. Şimdi ben hastalarıma hep yakın olmak isterim. Yani çünkü belirli konularda, özellikle de psikolojik konularda hastanın arkadaşı gibi olmak zorundasın. Doktor olarak yaklaştığın zaman ne olacak? Diyecek ki o benim doktorum. Efendim ben para veriyorum saatine, dinlesin beni. O şekilde değil Melisa'cığım. Kaç yaşındasın? Bayanlara yaş...
Arkadaşım.
Ne? Ya ben...
Abisi burada gönderirim, ağzını burada dağıttırırım.
Allah ne ailece bir şey mi imzaladılar? Yaşı sorulmayacak, öldürürüz diye. Ben hastamı tanımaya çalışıyorum.
Ağzından yüzünden nasıl kıza yaklaştığın belli.
O kadar.
Evet. Masumsun sen.
Ben masumum ya, ben mi üstüme...
Gözlerinde bilgili, ağzında masumsun. Ve bu şeklinle kadına yaklaşıp şöyle diyorsun. Kadın senin yüzüne bakıyor. Doktor bey isterseniz benim çocukluğuma gidin.
Doktor bey isterseniz benim çocukluğuma gidin.
Niye gideyim eşek kadar adamım? O gelsin buraya. Ben niye gidiyorum yani? Rica ederim artık o kadar değil. Koca doktor.
Öyle değil.
Öyle değil. Öbür türlü.
Hipnoz olarak beynime girin, çocukluğuma gidin.
Öyle değil. Hipnoz olarak beynime girin, çocukluğuma gidin.
Bağırma, masayla vururum vallahi. Doktorum şurada. Hipokrat şeyi yaptım. Hipokrat muydu? Neydi?
Hipokrat yemini içtin.
Hipokrat ya. O Hipokrat'tan da yaptım. Hepsinden yaptım ben bunların. Yani hepsini biliyorum çünkü ya. Ben şu an şöyle bir şey düşünüyorum Melisa Hanım. Sizin için de uygun kaçarsa eğer. Çünkü bunun için hastalarımın rızasını almak zorundayım. Menopoz yöntemi neydi ya?
Hipnoz yöntemi.
Hipnoz, hipnoz olsun. Bir önce hipnozla başlıyoruz. Sonra zaten menopoz döneminde gene gelirsiniz yani. Orada tartışırız. Hipnoz yöntemiyle çocukluğunuza gideceğim ben. Eğer evdeyse, müsaitse konuşmak istiyorum kendisiyle çocukluğunuzun.
Tamam, kadını önce uyut. Göster işaret parmağını.
Hangisi?
Sağ elin işaret parmağını göster. Ucuna bakın de.
Ucuna bakın.
Evet, 25 santim sağa, 25 santim sola. Slow motion git gel, git gel. Bu arada bir şeyler söyle uyusun.
Nasıl gidiyor?
Öyle deme, uyutucu şeyler söyle.
Aa, sana bir şey söyleyeyim mi? Önümüzdeki yaz bütün her yer asfalt olacakmış. Öyle söylüyorlar. <laughs> Uyutucu bir şey.
Bu ne? <laughs> Arkadaşım, mecazi değil, gerçekten uyutucu bir şey söyle.
Gazetede okudum. Ha gel.
Amanın da yandım ni ni öyle bir şey.
Bununla mı uyutayım ben?
Evet.
Dandini dastana da olur.
Dandiri değil ya o, dandini ya.
Biliyorsan söyle.
Ama siz bilmiyorsanız söylüyorsunuz.
Arkadaşım parmağını göster, dandiniyi söyle.
Dandini dan. Melisacığım şimdi seni çocukluğuna götüreceğim.
Uyuyun Melisa Hanım, gevşeyin.
Bakacağız. Çok gevşeksin gerçekten. Yani belki de bundan kaynaklanıyor hastalık.
Bak bakayım uyumuş mu?
Neyse. Uyudun mu kız?
Kontrol et.
Kız!
Nefesini dinle.
Ya nefesini niye dinleyeyim zaten? Al.
Uyumuş mu ölmüş mü?
Al. Niye ölsün parmakla ölür mü insan ya?
Ne bileyim ben.
Ya bilmiyorsunuz konuşmayın ya.
Dinle. Bak sana serildi.
Ne saçma bir insansın, niye yayıldın ya? Ablacığım yatıya gelmedin hemen bir seans.
Arkadaşım nefesini dinle. Kadının nefesini dinle.
Ha. Ben bununla beraber mi? Buna nasıl?
Evet, onunla beraber.
Ya ne saçma bir doktorum ben, prefabrik bir insanım ya. Sen kalk kalk, dağıldı burası, kalk sen öbür tarafa git ya.
Dağıttın kendini. Arkadaşım sandalye önemli değil. Sadece masa seninle kalsın.
Allah beni kahretsin ya. Buna arada uyanıyor bu. Tamam gitti gitti. Ne?
Tam uyumuş mu?
Böyle hafif cilveli.
Burnundan nefes alıyorsa tam uyumuştur. Ağzından da hava geliyorsa tam uyumamıştır.
Ne? Burnumu parmağımı sokayım. Ne yapayım? Nerede anlayayım ben burnundan geliyor?
Bak şuraya.
Evet burnundan uyumuş.
Ağzından hiç almıyor mu?
Hayır.
Yanağını yaklaştır, kontrol et.
Yanağımı yaklaştırayım.
Evet.
Niye? Bir umut.
Bak bakayım tam uyu. Ne yemiş?
Efendim?
Ne yemiş?
Bilmiyorum da bu yaptıklarımızı yemediği kesin yani.
Uyumadıysa masayı kafasına vur.
Uyumuş musun? Kalk topla tara kalk ya.
Evet.
Uyudum diyor ya.
Başla şimdi hipnoz yöntemiyle çocukluğuna gitmeye. Gir çocukla.
Melisa merhaba.
Merhaba.
Sen çocukluğunda böyle kaypak mı oturuyordun? Ne saçma bir insan. Bu şey yürüyeyim mi?
Evet, yürü.
Melisa.
Evet.
Şimdi şeye gidiyoruz. 1900 bir şeylere gidelim ya. Kaç ki bu ne bileyim ben o tarihte var mı?
Tahmin et, bak kadına.
1972'ye gidelim. Bu yoktur ki o tarihte ya. Var mıydı sen o tarihte?
O zaman
Nereden biliyorsun olmadığını ya? Anne babasından önce haberi olan bir çocuk değil.
arkadaşım 80'e git.
1980'e gidiyorum ben. Sen neredesin? Bulayım, buluşalım bir yerde.
90.
90 mı? 90 doğumlu musun sen? Böyle çocuk olur mu? 1990 doğumlu.
90'a git.
Zaten orada o. Niye gitsin?
Arkadaşım o gitmesin, sen onu götür, de ki çocukluğuna git.
Evet Melisa şu an 1990 yılındayız. İnanılmaz plajdayız. Bostancı sahilindeyiz. Cıbır herkes böyle.
Kestik. Niye Bostancı sahilindesin?
Bilmiyorum, Anadolu çocuğuyum ben orada.
Manyak! Onun Bostancı sahilinde olduğunu nereden biliyorsun? O kendi gitsin, sana nerede olduğunu söylesin.
İşte evet 1990'da Caddebostan plajındayım ben. Sen neredesin?
Değiliz arkadaşım, kurban olduğum. Ona de.